Arkadaşlar hepinize selamlar Romanya Bükreş'ten, ismim Kazım. Bundan önceki videolarda sizler için e, araba fiyatlarından bahsetmiştik. E, birkaç arkadaş tır fiyatlarından e, da e, bilgi istedi. E, onun için bir tır satış noktasına geldik arkadaşlar. E, burada e, Menler var, Iveco'lar var, e, Scania'lar var, Mercedes'ler var, birçok tır araçlar var. Ayrıyeten dorseler de mevcut. Ee, onun için bu fiyatları da sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Malum hem otomobil fiyatları hem tır fiyatları gerçekten çok yüksek. Ee, videoyu paylaştıktan sonra tır fiyatları için de çok fazla şaşıracağınızı biliyorum. Ee, şimdi bundan önce e, şu konulardan bahsetmek istiyorum. Malum e, tır fiyatlarını paylaşıyoruz ama biz bu araçları nasıl alıp firmalarda kullanabilirsiniz? Bunlar hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum değerli arkadaşlar. Ee, şu şekilde Türkiye'de şimdi bir e, tır şirketiniz olması için minimum altı adet e, tıra ihtiyacınız var. Ama Romanya'da şirket için değerli arkadaşlar sadece bir tırınız olması ye- e, yeterli. Ayrıca Türkiye'de e, lisansların e, fiyatlarında gayet iyi biliyorum. yirmi bin euro üzeri, yani altı yüz bin T L'nin üzerinde bir lisans e, mevcut. Fakat bu Romanya'da gerçekten e, çok az fiyatlarda lisanslarda çıkartılıyor arkadaşlar. E, peki bu tırları nasıl aktif edeceğim diyorsanız, firma açmayı düşünüyorsanız e, biz elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı oluyoruz bu konularda. Bilgi almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz Instagram'dan veya e, diğer sosyal medya hesaplarımdan. E, onların içinde, onlar için de sizlere bilgiler e, verebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım şöyle bir e, menler var, daflar var. Daflardan başlayıp menlere doğru gitmek istiyorum. Bir de ki bir de buradaki şirketin ekstradan e, sitesinde de arkadaşlar e, özel bir fiyat veriyorlar. Yani bazı araçlarda dört bin euroya kadar da indirimler mevcut durumda. E, bilginiz olsun. Haydi bakalım videomuza geçelim. Evet değerli arkadaşlar, şöyle bir başlangıç yapalım. İlk aracımız D A F'tan başlayacağız dedik. D A F'tan başlayalım. Evet arkadaşlar, bu araç iki bin on sekiz model. Ee, yedi yüz yirmi yedi bin kilometrede. Görmüş olduğunuz araç otuz sekiz bin altı yüz. Değerli dostlar. Şöyle başka bir D A F var. elli üç bin dokuz yüze iki bin on dokuz model üç yüz seksen sekiz bin kilometrede. Ee, görmüş olduğunuz araç Euro altı arkadaşlar. Bir de şöyle bir konudan da bahsetmek istiyorum. Burada şimdi e, leasing de yapılabildiğini söylediler. Fakat şimdi eğer yeni bir e, firmaysa iki bin on sekiz araçlarda sadece aracın üstünde yapıyorlar. Yani iki bin on sekiz modelin üstünde olması lazım leasing çıkabilmesi için. Bilginiz olsun. Yani ama eğer firma eski ise, örnek veriyorum, altı aylık dokümanına bakıyorlar. Eğer altı ayda ödediği vergiler vesaire, yaptığı işler, e, banka hesapları kontrol ederek ona göre de e, başka bir fiyatlarda çıkartılabiliyor. Bilginiz olsun. Bu fiyat iki bin on, e, iki bin on sekiz model yedi yüz yirmi dört bin kilometrede otuz sekiz bin euro arkadaşlar. Bu da D A F. Ama şimdi siteye özel ben şunu gördüm.
DAF'ların fiyatları biraz daha pahalı ama menler gerçekten çok fazla indirim yapmışlar. Ve bazı araçlar tabii bu şirkete ait olmayabiliyor. Bazı kişiler getirip burada satabiliyor. Örnek veriyorum, burayı kiralıyor veya komisyon üzerinde çalışabiliyorlar. Ee, diğer bir DAF'ımız mevcut arkadaşlar. bir milyon kilometrede iki bin on altı model yirmi yedi bin yedi yüz ama şu anda bunlarda iki bin euro e, oynama var DAF'larda ama menlerde dört bin euroya kadar da bir ucuzluk mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi burada iki bin on üç model var, bir milyon kilometrede on dokuz bin yedi yüz euro. Euro olarak zaten e, T L bazını siz hesaplarsınız. Şu anda sanırım yirmi dokuz otuz T L üzerinden üçte çarparsınız. Evet, iki bin altı modellerde ben gördüğüm kadarıyla yani iki milyon üzeri sanırım e, bir fiyat mevcut diye düşünüyorum. Şu anda görmüş olduğunuz <laughs> araç dört bin beş yüz euro arkadaşlar. Tabii çok da eski modele kaçmamak lazım. Euro altılarda e, daha uygun e, vergiler ödüyorsunuz. Yol geçişlerinde vesairede, ama Euro beşlerde, öz-, özür diliyorum, Euro e, beşlerde ve daha düşük modellerde ona göre de vergisine göre değişiyor. Tabii ne kadar da iyi model almakta sizin için de, de bir faydası oluyor. Zaten buradaki araçlar da genelde şu şekilde bir şeyde mevcut. Genelde firmalar burada aracı alıyorlar. üç sene dört sene kullanıyorlar. Sonrasında sıfır araçla değişiyor. Şimdi şöyle de bir mevcut olanlar var. Şimdi ben bu fiyatları paylaşıyorum ama bazı araçlar belki de arkadaşlar diyebilir ya bu araçlar zaten çalışmıyor vesaire. Şöyle fiyatları var böyle. Arkadaşlar buradaki araçların hepsi çalışıyor. Yani Türkiye'de pahalı diye de illaki burayı da kötülemenizin bir anlamı yok. Ee, bilginiz olsun. Yani e, herhangi bir sıkıntılı araç vesaire satılmıyor. Zaten burası koskoca bir firma. Nereden geldiği mevcut, neler yapıldığı mevcut, şase numaraları mevcut. Hepsini siz buradan araştırabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, menlere geçelim. Menlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü dört bin euroya kadar bir indirimleri mevcut gördüğüm kadarıyla listelerde. Ayrıca bunun videonun açıklama kısmına da e, firmanın şeyini atarım. Videosunu, e, e, pardon özür diliyorum, sitesine atarım. Cuma gününe kadar bir indirim mevcut. E, o şekilde şurada bir men var arkadaşlar. iki bin on sekiz model, daha beş yüz altmış bin kilometrede kırk bin euro söyleniyor ama bunun liste fiyatı otuz altı bin euroda. Bilginiz olsun, bir yanlışım yoksa bu araç da mesela iki bin on altı model yedi yüz yirmi sekiz bin kilometrede. Bence gayet iyi bir araç. Ee, Euro altı. Ee, yirmi dört bin yedi yüz euro yazmışlar ama arkadaşlar liste fiyatında şu anda e, sanırım e, yirmi bin yedi yüz, yani dört bin euroluk bir indirim mevcut. Ayrıyetten dorsaları da merak ediyorsanız şu şekilde iki bin on altı model bir dorse var. Markasını yazmamışlar ama Sanırım Kron, evet. Kron marka. Gördüğünüz gibi on iki bin beş yüz euro arkadaşlar. Bunda da bir indirim illaki yapmışlardır bin euroluk da olsa. E, modele göre bence fiyatı da makul diye düşünüyorum. Evet, burada Scania var. Scania iki bin on beş model yirmi dokuz bin yedi yüz. Bence piyasasına göre biraz pahalı Scania modelleri. Yani yirmi beş bin euro civarlarında da bulabilirsiniz bu modelde. Ekstradan burada da var e, iki bin on altı model sekiz yüz yetmiş altı bin kilometrede yirmi yedi bin beş yüz değerli arkadaşlar bunun modeli. Ama dediğim gibi listelerde e, iki bin euro daha indirim olduğunu düşünüyorum. Yani en azından yirmi dört yirmi beş bin euro civarlarına veriyorlar. Ee, burada bir tane araç var arkadaşlar. yirmi bir bin yedi yüz sanırım iki bin on dört model Euro altı. Yani Euro altı olması her zaman daha mantıklı. Bu araç da mesela on dokuz bin beş yüz euro civarında yirmi iki bin dokuz yüz yazmışlar. Hepsinde leasing yazıyor ama leasing'in e, dediğim gibi eğer eski firmaysanız bu modellere de leasing çıkartabiliyorsunuz iki bin on dört modellerine ama dediğim gibi yeni firmalarda iki bin on sekiz ve üstü olması şartıyla on yedi bin dört yüz yazmışlar. iki bin on dört model bence gayet gerçekten makul bana göre fiyatı. Hatta şöyle bir gösterecek olursak sağ, sağ genelde açık oluyor. Hatta şöyle bir çıkalım. Epey de bir yüksek ama bir saniye artık. Şu şekilde arkadaşlar aracın içi de. Ama manuel vites, bazıları otomatik vites, anahtarlar üstünde. Eğer gelip görecekseniz bu şekilde kendiniz bakıyorsunuz. Bataryaları eksik olanlar zaten onlara göre yardımcı oluyorlar. Ee, açtırıyorlar arkadaşlar. Bir <laughs> bu zamana kadar tüm araçlara binmiştik. Tanıtmıştık ama şöyle oturmamıştık koltuğuna. Evet, yani araç gayet temiz gözüküyor. Yani çok fazla yıpratmamış. Aman düşmeyelim. Bazı araçlarda dediğim gibi retarder mevcut. Bazılarında yok arkadaşlar. Onları da zaten siteden kendiniz inceleyebiliyorsunuz. O şekilde söyleyebilirim. İnecek olursam bakalım. Zaten çoğunda da çift depo var. Bu araçlar araçlarda. Fiyat olarak ne kadar söylemiştik? on yedi bin dört yüz iki bin on dört model sekiz yüz on bir bin kilometrede sanırım on yedi bine zaten bırakırlar. Ya da on altı bine de olabilir. Ee, burada da yirmi iki bin. Bunun liste fiyatını gördüm on dokuz bin beş yüzde. Ee, bunun da modeli sanırım iki bin on dört model arkadaşlar. Şöyle menlerden de devam edip sonrasında Mercedesler de var ileride. Mercedesler de talep eden çok arkadaşlar var. Evet arkadaşlar, fiyatlar burada oynama falan yok yani.
iki bin on dört model dokuz yüz yetmiş bin kilometrede yirmi bin dokuz yüz. Tabi bazılarına göre değişiyor. Bazıları klimalı oluyor, klimasız oluyor. Bazıları retardar oluyor, olmuyor. Fiyatlar ona göre değişkenlik gösterebiliyor. Yani retardarlı araçlarda bin beş yüz iki bin euroya kadar oynama var. Klimalı klimasızlar arasında da bin bin beş yüz euroluk bir oynamalar mevcut. Evet, şimdi iki bin on sekiz model örnek veriyorum, birisi tır şirketi açtı. Yeni şirket olabilir. Oturum kartını aldığı zaman oturum kartından sonra leasing'e başvuru yapabilip bunun yüzde otuzunu değerli arkadaşlar ödüyor. Nakit olarak yüzde otuzunu ödüyor. Geri kalan e, kısmını ise aylık ödüyor. Örnek veriyorum, e, kırk bin euroya aldığınız zaman on iki bin euro başlangıç fiyatı olarak ödüyorsunuz. Geri kalan da artık aylık ödemesi çıkartıyorsunuz. Artık iki senelik mi ödemek istersiniz, üç senelik mi, ona göre ödemeleri mevcut. Ama hesaplarıma göre elli bin euroda iki senelik ödemesi e, toplam faizi arkadaşlar e, on bin euro civarında olması lazım iki senede. Bunlar da zaten tır firmaları için çok makul fiyatlar arkadaşlar. Çünkü iki sene kullanmış oluyor. Sonrasında zaten değiştiriyorlar. Evet, bir Mercedes Actros var. iki bin on dört model yedi yüz yetmiş dört binde yirmi bir bin beş yüz, sanırım on dokuz bin beş yüze civarına bırakabilirler. Sanırım zaten çoğu araçta çift depo var. Önemli olan husus retardar vesaire. E, retardarlı olması şu şekilde, ama tekerler de tabii ki en önemli konulardan bir tanesi. Fena gözükmüyor tekerlerde arkadaşlar. Şu şekilde araçlar. Evet, ayrıyetten zaten dorseler de mevcut. Bu videoda çok e, yani merak eden vardır ki Romanya üzerinde de herhalde ilk defa ben paylaşıyorum bu tır fiyatlarını. Zaten araç fiyatlarını <laughs> paylaş paylaş sürekli paylaşmıştık. En azından bir sekiz videoya yakın bir e, araç fiyatları oldu. Şimdi şurada bir siyah bir men var. Gerçekten rengi vesaire çok hoş duruyor. Temiz gözüküyor. Onun bir fiyatına bakacağız. O da sanırım iki bin on sekiz modelinden aşağıda olduğunu tahmin etmiyorum. Zaten burada I D numaraları da var. Ona göre artık karşılaştırabilirsiniz siteden girip. Direkt karşınıza çıkıyor. Scania'lar varmış. Ama bunda bir model yazmıyor arkadaşlar. Sanırım iki bin on yedi veya on sekiz olabilir. Bu iki bin on beş model otuz bir bin beş yüz. Evet, burada zaten yakıt tankeri taşıyan bir araç arkadaşlar. iki bin on sekiz model beş yüz yirmi dokuz bin kilometrede otuz sekiz bin, sanırım liste fiyatı da otuz beş bin eurodur. Bu arkadaşlar yeni bir şirket, oturum kartı eğer varsa elinde, çalışma izinlerini falan yapmışsa bu arkadaşı <laughs> yani bu aracı alabilir leasing ile.
Dediğim gibi burada da bir men var arkadaşlar. yirmi üç bin yedi yüz. Bunlar zaten e, uzay kabin diye geçiyor. O şekilde. Burada yoğunlukta sanırım menler var. O yüzden özellikle menlerde çok fazla indirim yaptılar. Çünkü D A F araçlarında şöyle bir ben piyasaya göre kontrol ettiğim zaman D A F araçları ee, biraz pahalı diğer piyasaya göre. Bana göre öyle geldi ama son fiyatları tabi sormadık. Evet, Volvo'lar da mevcut arkadaşlar. Volvo'lar iki bin on yedi Volvo. Ee, yedi yüz kırk yedi bin kilometrede otuz altı bin sekiz yüz. Volvo dört yüz elli arkadaşlar. Bir de e, menlerde büyük ihtimalle dört yüz kırk ve dört yüz altmış üzerinden gösterdim size zaten. Diğer modellerinden pek fazla yok. iki bin on yedi model sekiz yüz bin kilometrede otuz altı bin yedi yüz. Yani dört yüz kırk dört yüz seksen bunlar zaten en çok tercih edilen e, modeller olduğu için onlardan satıyorlar. otuz altı bin yedi yüz e, iki bin on yedi Volvo için bence gayet makul olabilir. Tabi iki bin euro da buraya geldiğiniz zaman indirim fiyatı olabilir. Iveco'lar yirmi iki bin yedi yüz. iki bin on altı model ama Iveco pek fazla tercih edilmiyor. O yüzden e, pek fazla da çekici <laughs> çekmek istemiyorum. iki bin bir model beş bin